Kardeşlerim, bugünkü vaazımızın konusu Kur'an-ı Kerim'deki bir ifadeyle alakalı olacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu ve beşşiris sabirin buyuruyor iman ettiğimiz kitabımızda. Sabredenleri müjdele. Şimdi bu ana başlık altında inşallah sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Allah anlattıklarımla önce benim amel etmemi, sonra sizin amel etmenizi ve bu amel esnasında da ihlaslı olmayı bize nasip eylesin. Sadaka malı korur, ihlas ise ameli korur kardeşlerim. Eğer bir insanın amelinde ihlas yok ise onun ameli için Cenab-ı Hak buyuruyor ki hebaen mensura, ahirette o tuz ile buz olacak. Böyle tamamen ondan alınacak. Allahu Teala o ihlası cümlemize nasip eylesin. Ve beşşiris sabirin buyuruyor Allah'ımız. Sabredenleri müjdele diyor. Kardeşlerim, Allahu Teala bizi bu dünyada imtihan edeceğini ve bundan kimsenin kurtuluşunun mümkün olmadığını bizlere haber vermiş.
Ses fazla değil.
Bu iyidir. Bu dünyada imtihan olacağımızı Allahu Teala bizlere haber vermiş kardeşlerim. İşte bu imtihan esnasında sabırlı olmamızı Allah bizden istemiş. Yani şöyle bir düşünün. Allah seni imtihan ediyor ve sana sabırlı olmanı emrediyor. Neden? Çünkü Allahu Zülcelal sana imanın ve İslam'ın lezzetini öyle kolay kolay tattırmıyor. Yani bir insan imanın lezzetine, İslam'ın lezzetine ulaşması öyle beleş olmuyor, bedava olmuyor. Bunun için Allah bir bedel ödetiyor insana. Mesela birkaç misal vereyim, meseleyi biraz daha anlamış olalım. Kardeşlerim, hepimiz malı seviyor muyuz? Seviyoruz. Yani mal olmadığı zaman, malımız, mülkümüz olmadığı zaman hakikaten hayat yaşanmaz hale geliyor. Hatta bir hadislerinde kâdel fakru küfran buyuruyor. Fakirlik neredeyse kişiyi kafirliğe kadar götürür buyuruyor.
Şimdi mal çok önemli bir nimettir. Hepimiz de bunu seviyoruz. Hepimiz de bunu istiyoruz. Ancak bu mala kavuşurken, bu malı kazanırken harama girmemek için Allah sabırlı olun diyor. Yani o çok sevdiğiniz malı biriktirirken harama girmemek için sabredin. Alırken, satarken, kazanırken sabırlı olun, helalinden kazanın. Değil mi? Mal tatlıdır. İşte o çok sevdiğin nimete ulaşacağın zaman Allahu Teala diyor ki sabırlı ol, bu konuda harama gitme, bu konuda malını satarken aldatma, bu konuda malını satarken kandırma. Neden? Çünkü mal tatlıdır. İnsan mesela malının kusurunu söylemeden satsa, diyelim bir araban var, o arabanın bir yerinde arıza var ama sen alıcıya bunu söylemiyorsun. Zahiren sen söylesen belki 50-60 bin düşüye vereceksin. Ya da bir inşaat ustasısın. Ya da bir sanatkarsın. O malın kusurunu gizleyerek onu pazarlamışsın, satmışsın. Satsan bunu bu şekilde kârda olacaksın zahiren. Ama kardeşlerim, Allahu Teala diyor ki işte onu öyle kandırarak malına haram katmamak için sabret. Sabret. Fiyatı neyse onu söyle, yaptığın iş kadar söyle, kusurunu söyle ki ne yapma? Malına haram katma. Şimdi kardeşlerim, hepimizde şehvet var değil mi? Kadınımızda da erkeğimizde de şehvet var mı? Var. Şehvet fıtri bir ihtiyaç değil midir? Fıtri bir ihtiyaçtır. Ancak Allahu Teala diyor ki ben sana bu şehveti verdim, seni bu şehvetle imtihan edeceğim. Sabret, harama gitme, haram yolun yolcusu olma diyor Allahu Teala. Sabret diyor. Bakın bugünkü konumuz ne? Ve beşşiris sabirin. Sabredenlere müjde ver. Şimdi şehvet fıtri bir ihtiyaç değil mi? İhtiyaçtır. Kardeşlerim, şehvet sultanları köle, köleleri sultan etmiştir. Bakın Yusuf Aleyhisselam'a bir köle iken şehvetine gem vurdu, Mısır'a sultan oldu. Ama Mısır sultanının azizesi olan o hanımefendi Züleyha sultan iken ne oldu? Köleliğe düştü. Nefsine sahip çıkamadığı için. Sonra hikmet-i ilahi Cenab-ı Hak onları birleştirdi.
Bu mesele böyledir kardeşlerim. Mesela işte o şehvetimizi de kontrol etme noktasında sabırlı olacağız. Gözümüz bir harama iliştiği zaman sabredeceğiz. Diyeceğiz ki bakma buna. Bakma buna, sabret. Sabredersen, gözünü haramdan alıkoyarsan Allah bu göze mükafat olarak kendi zatını gösterecek. Ahiretteki nimetinden mahrum etme kendini. Şimdi bakın, kadınımız erkeğimiz akşama kadar Instagram'da dolanıyoruz. Erkek mankenleri görüyor. Gece yarısına kadar, kadın da manken erkekleri görüyor o Instagram'da. Sonra kocasının tipine bakıyor. Koca da karısının tipine bakıyor. O onu beğenmiyor, o da onu beğenmiyor. Bakın bugün kardeşlerim, dünyada en fazla satan şey nedir biliyor musunuz? Dünya pazarında en fazla satan şey nedir biliyor musunuz? Makyaj malzemeleri, parfümler, bu güzellik salonları neler kazanıyorlar? Neden? Çünkü öyle bir şey lanse ettiler ki sen çirkinsin, sen güzel değilsin, kendini güzelleştirmen lazım. Bakın bu telefonlara, bu telefonlarda yapay zeka var. Bu yapay zekayla seni öyle güzel gösteriyor ki ya sen diyorsun bu ben miyim ya? Sen bile inanmıyorsun ha. Sen bile telefondaki resme bakınca inanmıyorsun. Allah Allah, ben miyim bu kadar güzel çıkmışım diyorsun. Çünkü o yüzdeki bütün sivilceleri kaldırıyor, bütün yıpranmışlıkları temizliyor. Ve bugün topluma bakın, herkes kendini birine güzel göstermenin derdinde. Herkes dış tarafa, kaportaya ne yapıyor? Yatırım yapıyor. Bizim peygamberimiz ne buyuruyor? İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve la ila emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah sizin suretinize bakmaz. Allah sizin malınıza bakmaz. Allah sizin kalbinizde taşıdığınız niyetinize ve o niyetinizin gereği ortaya koyduğunuz amele bakar. Ama bugün bütün toplum, kahir ekseriyeti ne yapıyor? Dışına yatırım yapıyor. İşte sabrı konuşuyoruz değil mi kardeşlerim? Ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele diyor. Şehvet fıtri bir ihtiyaçtır. Sabredeceksin. Harama gitmeyeceksin. Oruç tutacaksın. Salihlerin meclisine katılacaksın. Gözünü gönlünü haramdan uzak tutacaksın. Helalinden başkasının yanına gitmeyeceksin.
Şimdi uykuya gelelim. Hepimiz uykuyu sevmiyor muyuz? Seviyoruz. Uyku fıtri bir ihtiyaç değil midir? Yorgunsun, bedenin yorulmuş, zihnin yorulmuş. Şöyle yatağına bir yatıyorsun, elhamdülillah diyorsun. Yatıyorsun, yatıyorsun, yatıyorsun. Uyku derinleşiyor, derinleşiyor, derinleşiyor. Tam seher vaktine geliyorsun. Tam böyle bedeninin muhtaç olduğu bir anda, yatağın içi sıcacık, senin bedenin yorgun, dışarıya çıksan soğuk. İşte tam uyku seni kendisine esir almış iken Allah kalk namaz kıl diyor. Allah diyor bu tatlı uykunu boz, uykunu yarıda kes, kalk seni bekliyorum, benim huzuruma geleceksin. İşte o anda ne olacak? Sabredeceksin. Sabredeceksin. Evet, ezan-ı Muhammedi beni çağırıyor. Benim uykum çok ya Rabbi ama ben seni uykuma tercih ettim Allah'ım. İşte o anda yatakta sabrediyorsun, hemen kalkıyorsun, talimata uyuyorsun. Muhterem kardeşlerimiz, biz bu dini yaşarken bizim sabra ihtiyacımız var. Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ya eyyühellezîne âmenû sbiru. Ey iman edenler sabredin. Başka bir ayette diyor ki اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Siz ben inandım demekle bırakılacağınızı zannediyor musunuz? Tamam ya Rabbi ben Müslümanım, ben iman ettim. Yani sen bununla mı kalacaksın? Sizden öncekileri imtihan ettiğim gibi sizi de imtihan edeceğim diyor Allahu Teala. Bak şehvetinle imtihan oluyorsun. Uykunla imtihan oluyorsun. Malınla imtihan oluyorsun. Güzelliğinle imtihan oluyorsun. Biz zannediyoruz ki imtihan hep hastanede hasta yatağında yatanlaradır. Biz hep zannediyoruz ki imtihan işi gücü olmayanlaradır. Biz zannediyoruz ki imtihan gözünü, bedenini, elini, ayağını kaybetmişleredir imtihan. Halbuki Kur'an bize diyor ki وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ. Biz sizi hayırla ve şerle imtihan ediyoruz. İşçinin imtihanı olduğu gibi işverenin de imtihanı var. Kölenin imtihanı olduğu gibi efendinin de imtihanı var. Çirkinin imtihanı olduğu gibi güzelin de imtihanı var. Sağlıklının imtihanı olduğu gibi hastanın da imtihanı var. Allah diyor ki sabret diyor. Sabret. Bugün sabah namazını kalkıp kılmak zor değil midir? Zordur. Sabret.
Sizce sabah namazı sabah saat 10'da olsaydı daha çok cemaat gelmez miydi camiye? Gelirdi. Sizce sabah namazı saat 10'da olsaydı, gündüzün 10'da sabah namazını daha çok insan kılmaz mıydı? Kılardı. Peki neden sabah namazı gecenin en uykusunun en tatlı yerinde? Çünkü Allah diyor ki kulum uykuyu mu tercih etti, beni mi tercih etti? Allah safları ayırıyor, haritayı belirliyor Cenab-ı Hak. Beni mi tercih edecek, uykusunu mu tercih edecek? Rahatını mı tercih edecek, ibadeti mi tercih edecek? Bedeninin rahatlığını mı, ruhunun huzurunu mu tercih edecek? Bu öyle beleşten cennet olmadığının bir kanıtıdır kardeşlerim. Kardeşlerim, ahlakımızda sabırlı olmamızı Allahu Teala bizden istiyor. Ahlakımızda sabırlı olmamızı Allah bizden istiyor. İnsanlara karşı sabırlı olun diyor. Ya biri sana yan baktı diye, biri sana selam vermedi diye, biri sana kaşını çattı diye bütün irtibatını onunla koparıyorsun. Adamın çocuğu adama hata yaptı, çocuğu anne babasını dinlemedi diye anne baba gece gündüz beddua seansları düzenliyor. Çocuğuna beddua ediyor. Allah bize neyi emrediyor? Sabırlı ol. Peygamberimiz buyuruyor ki insanların arasına karışıp insanların eziyetine sabreden kişi insanların arasına katılmayıp tek başına durandan daha hayırlıdır. Biri bir gün peygamberimize geliyor sallallahu aleyhi ve selleme. Diyor ki evsini ya Resulallah. Bana nasihat et ey Allah'ın Resulü. Peygamberimiz ona buyuruyor ki la tagdab, sinirlenme diyor. Öfkelenme diyor. Kızma diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki kızacağın insanların arasındasın. Sinirleneceğin toplumun arasındasın. Peygamberimiz la tagdab diyor. Hocam nasıl üzülmeyeyim, nasıl kızmayayım diye soranlar olabilir. Evliyaullah bunu öyle güzel açıklamış ki kardeşlerim, üzülmemenin, kırılmamanın, kızmamanın 3 tane mertebesi var demişler.
Bakın, üzülmemenin, yani bunu ben size söyleyince ben başarabiliyorum anlamında değil. Kim bu paydan alırsa onun kârınadır. Üzülmemenin yolu var mı diye sormuşlar Allah dostlarına. Bir, demiş ki üzülmemenin üç mertebesi var. Birinci mertebesi, sana biri seni kızdıracak, seni üzecek bir harekette, bir konuşmada bulunduğu zaman onu tevil etmendir. Yok yok, bu böyle demek istemedi. Yok. Yani ben bunu biliyorum, ben yanlış anladım. Ben yanlış anladım. Bunda gerçekten böyle biri değil bu. Yani olabilir, dili sürçtü. Hani bu o değil. Birincisi bunu yorumlamaktır. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, bize biri bir hata yaptığı zaman biz onu 70 defa tevil ederdik. 70.'de de bulamazsak biz yanlış anladık derdik, üzerini kapatırdık diyor. Birincisi kendine yanlış anlamayı hissettirmek. Yok ben yanlış anladım. Yok bizim bu Ahmet abi böyle değil. Normal böyle bir insan değil. İkinci mertebesi var. Üzülmemenin ikinci mertebesi var. Biri seni üzdüğü zaman, biri sana hakaret ettiği zaman, biri sana kızdığı zaman nefsine dönüp şöyle demendir. Ey kafir nefis! Sen bunu hak ettin. Sen bir tokatı hak etmiştin. Allah bunun vesilesiyle sana bu tokatı atıyor. Sen adam değilsin. Allah seni bununla adam ediyor. İkinci mertebe budur. Üçüncü mertebesi var. Üzülmemenin üçüncü mertebesi var. Nedir o? Üçüncüsünde ise Allah beni senin gibi yapmadığı için Allah'a hamd ediyorum, onun için üzülmeyeceğim. Allah beni senin gibi kırıcı, üzücü, kızdırıcı yapmadığı için ona hamdolsun. Senin sıfatına beni düşürmeyen Allah'a hamdolsun. Bu da üçüncü mertebesidir. Hepsinin kökünde ne var kardeşler? Sabır var. Bazı aileler var böyle. Kadın telefon açıyor. Hocam diyor, benim kocam 5 vakit namazı kılıyor, tasavvuf ehlidir de diyor. Ama diyor yıllardır ben onunla evliyim. Hep diliyle bana zulmetmiş, bana hakaret etmiş. Geçen bir tane kadın geldi buraya. Yeni evlenmiş daha. Yaşı da 20, işte 20 yaşında evlenmiş, yaşı 21-22. Hocam benim kaynanam diyor gece namaz kılıyor, gündüz namaz kılıyor. Sabah oruç tutuyor, akşam oruç tutuyor. Yani işte mecaz yapıyor, biraz abartıyor. Hocam diyor benim ondan çektiğimi Gazze İsrail'den çekmemiştir diyor.
Kardeşlerim, bu kişiler ahirete geldikleri zaman dağlar kadar sevaplarını görecekler. Resulullah'ımız buyuruyor ki dilleriyle yaptıkları hatalarından dolayı bütün sevaplarını Allah eritecek. O diliyle, kaşlarıyla üzdüğü, hakaret ettiği kişiye verecek diyor. Kardeşlerim, ahlakımızda, beşeri münasebetlerimizde, sosyal hayatımızda ne yapacağız? Sabırlı olacağız. Bakın ben size Kur'an-ı Kerim'den bir tane ayet söyleyeyim. Allah'ımız buyuruyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ. Zatıma yemin ederim ki sizi imtihan edeceğim. Neyle? Korkuyla, açlıkla, işte ekinlerinizi almakla, nefislerinizi. Ama bunlara başlamadan önce bir şeyin diyor. Bak, bir şeyin minel havfi. O bir şeyin ne demek biliyor musunuz? O bir şeyin demek, bak Kur'an'daki her harf, her hareke bir manaya sahiptir. Allahu Teala diyor ki yani hayatınızın çok az kısmında sizi imtihan edeceğim. Bütün hayatınızda korkmayacaksınız ki. Bütün hayatınızda açlık çekmeyeceksiniz ki. Bütün hayatınızda ölümleriniz olmayacak ki. Bir kısmında bunu yapacağım. Sonra ne diyor? وَبَشِّرِ sabirin. Sabredenlere müjde ver. Şimdi dikkat edin. Geliyoruz. Bu ayet-i kerime Bakara suresinde bizim imtihan olacağımızı, korkuyla, açlıkla, ekinlerimizin, çoluk çocuğumuzun, sevdiklerimizin elimizden gitmesiyle imtihan edileceğimizi anlatan ayetten sonra hangi ayet geliyor biliyor musunuz? Bak, bu ayet bitiyor. Ulaike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. İşte bunlar hidayete erenlerdir. İşte Allah bunlardan razı olacak dedikten sonra şöyle bir ayet geliyor. İnna safa vel mervete min şeairillah. Bak şimdi bela musibetten bahsettikten sonra Allahu Teala diyor ki Safa ve Merve tepeleri arasında tavaftan bahsediyor Allah. Şimdi diyorsunuz ne alaka? Orada öyle mükemmel bir nükte var ki Allah buyuruyor ki ey benim kulum, ben sana dedim ki seni korkuyla imtihan edeceğim. Açlıkla bazen, bazen ekinlerini almakla, bazen sevdiklerini almakla imtihan edeceğim. Sen bu imtihandan dolayı üzülme, bana darılma, bana kızma, bana kırılma.
Bak şimdi ben sana öyle birinden bahsedeceğim ki İbrahim'den bahsedeceğim. Seni imtihan ettiğim konuların birçoğundan daha fazla ben İbrahim'i imtihan ettim. O Hacer'ini aldı getirdi, Safa ile Merve arasına bıraktı. Karısıyla onu imtihan ettim, çocuğuyla onu imtihan ettim, bedeniyle, ateşle onu imtihan ettim. Sen aslında imtihanın ne olduğunu, sen benim kulum İbrahim'e bak demek istiyor Allahu Teala. Değil mi? Karısını daha yeni çocuğu doğurmuş, kundaktaki çocuğunu taşıyan annesiyle beraber Hazreti İbrahim getirip Gazze'den kalkıp, Filistin'den kalkıp getirip Mekke'ye bırakmadı mı? Safa Merve arasında Hacer annemiz, hiç kimse yok, hiçbir yapı yok, Kabe bile o esnada yok. O iki dağın arasında çocuğuna su aramadı mı? Kocası onları bırakıp gitmedi mi? Bak bu nasıl bir imtihandır. Sizin hanımınız, çocuğunuz hastanede olsa siz gelseniz aklınız kalıyor. Babasının evine gönderseniz gelseniz çocuğunuzda aklı kalıyor. O zaman internet yok, telefon yok. Allah İbrahim Aleyhisselam'a diyor çocuğunu götüreceksin, Mekke'ye bırakacaksın. İşte sabredenlere müjde ver Allahu Teala diyor. Sabırlı olacaksın. Yine bakın kardeşlerim, şunu da arz edeyim bitireyim. Oruç. Orucun tamamı sabırdır. Çünkü yemeden kendini kesiyorsun, içmeden kesiyorsun, şehvi duygulardan kendini kesiyorsun. Sabırlı oluyorsun yani. Bak helal, burada su var, içmiyorsun. Hanımın helal, yanına gidemiyorsun. Çay kaynıyor, fukur fukur, yorulmuşsun, içemiyorsun. Bak sabrediyorsun. Allahu Teala o oruç için ne diyor? Diyor bütün Adem oğlunun ameli onun içindir, oruç benim içindir. Onun mükafatını sadece ben verebilirim. Çünkü sabır var orucun içinde. Yine mebrur bir hacca bakın. Efendimiz buyuruyor ki mebrur bir haccın karşılığı sadece cennettir. Mebrur bir hac ne demektir? Kardeşlerim, sabır gerektiren bir hacdır. Çünkü hacda kayboluyorsun, yoruluyorsun, üzülüyorsun, daralıyorsun, acıkıyorsun, hasta oluyorsun. İşte bunların hepsine sabrettiğin zaman Allah sana mebrur bir hac nasip ediyor. O mebrur haccın karşılığı sadece cennettir. Şimdi cennete girdin. Allah hepimize girmek nasip etsin. Cennette okunacak bir ayetle vaazımı bitireceğim. Cennette bu ayet, şu anda burada duyuyoruz ya, bir de cennette meleklerde duyacağız bu ayeti. Allah izin verirse şöyle cennete adım attığımızda Cennetin görevli melekleri böyle bizi karşıladığında ilk okuyacakları ayet ne biliyor musun? Selamun aleykum bima sabartum fe ni'me ukubeddar. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun. Siz dünyada sabrettiniz ya. De buyurun bu ebedi cennetinize buyurun. Niye? Hocam dünyada sabretti. O zaman haramlara karşı sabret. İbadetini yerine getirmek için sabret. Haram kazanmamak için sabret. Ailenle, akrabalarınla, insanlarla muamelende sabret. Allah kime bu sabrı vermişse ona cennetin kapısını açtığını haber vermiş. Allahu Teala razı olacağı şekilde sabreden bahtiyar kullarından eylesin cümlemizi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.